Anne! Anne! Baba! Abi!
Şu halini gören küçük dağları sen yarattın sanır Melek Hanım ama doğurduğun sıpana bile sahip çıkamamışsın.
Düşmez kalkmaz bir Allah Remzi Efendi.
Bu o mu? Biz kızımız okuyor, adam olacak diye hülyalarda gezerken tutmuş elini herifinden çocuk peydahlamışsın. Babası nerede? Yok.
Sen bu çocuğu doğurarak Entel'le barışacağını sanmıyorsun değil mi?
Aşk bir rüya. Uçarsın, uçarsın.
Ama bunlara ne ihtiyacım var ne de beş kuruşluk değerleri var gözümde.
Bir şarap. Yanarsın, yanarsın.
Onu bulmama yardım eder misin?
Melekler Korusun yeni bölümüyle Cuma akşamı Show TV'de.